dokuz yüz kırk.
Hı.
Tamam mı? yedi yüz doksan yedi milyon altı yüz bin lira yapıyor şu an.
Toplam.
Toplam.
Ya sekiz yüz işte.
Toplam öyle yapıyor.
Tamam. Ya bizim bilgisayar masası yok ya.
Bilgisayar masası nedir? Ben sana söyleyeyim. Carrefour'da ucuz.
Ne haber?
O otuz kırk milyon falan geliyor.
Pazarda ikisi.
Carrefour'da abi ya. Carrefour'da da.
Orada mı ya?
otuz beş kırk milyon lira Carrefour'da ha.
Öyle mi? O kadar mı uçuyor?
Tabii canım, sadece masada. Tabii canım ya.
Hmm.
otuz beş kırk milyon abi. Ama sadece bilgisayar masası düşünüyorsan öyle yani, yalnız yaptırmışken adam gibi bir şey yaptırayım diyorsan bence hiç yaramaz, marangoz olur. Yani kafana göre bulamazsın piyasada. Buldukların da pahalı olur.
Ya öyle. Ben idare etsin.
İdaresini diyorsan hiç uğraşma o zaman. Hiç açılır kapanır masalardan yok mu yemek masası gibi? E onun üstüne kullan Allah Allah. İdarelik işte değil mi?
Ya o da bir görüntü olur.
E, öbürü de küçücük, daha daha mı iyi görüntü?
O sakat ya.
Öbürü daha küçük ama yok.
Öbürü de öbürü de klavye, sadece klavyeni koyarsın ucuz masalarda. Klavyeni koyarsın, mouse'un da masanın üstünde olur. Klavyeyle ma- mouse'unu koyamam.
Tabii öyle öyle.
Klavyeyle mouse'unu koyar.
Hazır bilgisayar masaları öyle. Yani yazıcıyı da yine ekran yana koyamıyorsun.
Hazır bilgisayar masalarını kardeş, bu marangozlar o kadar kalın kafalı ki diyorum ben hala. Belki akrabalarınızda, belki tanıdıklarınızda marangoz da vardır ama ben işin açığı söyleyeyim, çok kalın kafalılar. Niye diyeceğim? Adam geliyor, tamam mı? Diyor ki otuz santim klavyeye yeter diyor. Ya arkadaş bunun mouse'u var, bilmem neyi var, en az elli santim.
Mouse'u ne böyle?
Değil mi?
Ne bileyim küçük yapıyor böyle.
Bak benim masalarım küçük, ben özellikle dedim ki benim klavyeliklerim büyük olacak dedim.
Yani.
İbrahim abi hatırlıyor musun? Klavyeyi aldı koydu.
Evet.
Tamam sana bu kadar yeter dedi, hatırlıyor musun? Mouse'u hiç hesaplamadıydı.
Evet.
Ben yok dedim. En son şey yaptım. Bundan önce bir masa yaptırdıydım. Yeni işte adam yeme.